Merhaba saygıdeğer Serik Ajans izleyicileri. Bu akşam Serik'te yeni bir periyota giriliyor. Önümüzdeki günlerde Serik Ziraat Odası seçimleri nedeni ile Serik'te bir başka heyecan yaşanıyor. Bu nedenle de ilçemizin Nusret Oğulları Tarım sahibi Sayın İbrahim Şahin de aldığımız bilgi üzerine oda başkanlığına aday olduğunu duyduk. Biz de Sayın İbrahim Şahin'i stüdyomuza davet ettik. Kendisi bizi kırmayarak geldi. Huzurunuzda teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz Sayın İbrahim Bey.
Hoş bulduk. Ben size teşekkür ederim buraya beni davet, davet ettiğiniz için.
Efendim, e, çiftçilerimiz tanıyor ama bizi izleyen izleyicilerimiz ve Serik halkının İbrahim Şahin kimdir? Onlara bir kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Tabii ki İbrahim Şahin e, Serik'te zirai ilaç bayisi olan bir arkadaşınızdı. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Serik Burmancı köyünde e, beş kardeşi olan e, ve de Serik'te tanınan Nusret Şahin'in oğluyum. E, İlköğretim e, hayatımı Cumalı'da, lise hayatımı Serik Lisesi'nde tamamladıktan sonra Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesini kazanarak e, Toprak Bilim Bitki Besleme bölümüne e, giriş yaptım, başladım.
Şimdi efendim, ben tabii yakinen biliyorum, seyircilerimiz bilmiyor. O nedenle e, sormak istiyorum. Siz hem lise yıllarında hem de üniversite yıllarında bir takım sosyal faaliyetlerde bulundunuz. Bize lise ve üniversitedeki İbrahim Şahin'i bir anlatır mısınız?
E, lisede e, Lise temsilciliğini ve de hani e, lisenin temsil hakkını bize verdiler. Sağ olsun değerli arkadaşlarla e, sınıflarda sınıflar arasında seçilen bir temsil yetkisiydi o ama sonuçta hani Serik Lisesi'ni e, sene iki bin onda temsil yetkisi bize aitti. E, son sınıftaydım. Sonrasında işte üniversiteye geçtik. Üniversitede de e, öncesinde Türkiye'li Tarih Kulübü diye bir kulüp başkanlığı yaptım bir buçuk yıl. Sonrasında e, bize öğrenci konseyi başkanı seçimlerinin olacağını ve de e, burada üniversitemizi temsil edebilir misin diye gerek hocalarımız, gerek arkadaşlar e, öngörüde bulundular. Ben de gönüllü olarak ve de e, kendi isteğimle yönetim yetkisini e,
Evet.
yönetim yetkisini e, ele almayı düşündüm. Yani e, bir şeyleri değiştirmek istedim açıkçası e, üniversite bünyesinde ve de e, çıktığımız yolda yirmi iki bin e, öğrencimiz vardı bizim Ordu Üniversitesi'nde. Fakülteler arası bir temsil yetkisi. Aynı bu Ziraat Odası seçimlerinde delegelik sistemi gibiydi e, seçim çalışmaları. Burada e, yirmi iki fakültemiz vardı. yirmi iki fakültenin on yedi oyunu alarak e, Ordu Üniversitesi Öğrenci Konseyi Başkanlığı'nı e, kazandım. Sonrasında da e, Ordu'da gerek valilik, gerek emniyet, e, belediye ile öğrencilerin e, köprü vazifesi olduk. E, öğrencilerin temsiliyet hakkını e, en iyi şekilde yaptığımızı düşünüyorum.
Şimdi efendim, Ziraat Fakültesini seçmenizdeki ana neden bir çiftçi ailesi olmanızdan mı kaynaklandı?
Tabii ki. Yani normalde çiftçi tarımla uğraşan ya da ben yedi yaşında, sekiz yaşından beri traktör, sekiz, traktör yedi yaşında binmiş bir birey olarak e, tarıma içinden geldik yani öyle diyeyim. E, çocukluğumuzdan beri pamuk üretimi, iki bin üçlere kadar pamuk yaptık. Sonrasında arazilerimizde mısır üretimi yaptık. Kendimizin de on beş dekar bir serası var. yüz yüz yirmi dönüme yakın bir portakal bahçemiz var. Bunların hani e, takibiyle başlayan bir süreçti aslında ziraat mühendisliği. Sonrasında da e, dedim ya, üniversite seçiminde de Ziraat Fakültesini e, seçtik. Pişman da değilim açıkçası. Hani e, halk insanı olmak güzel bir şey ve yani halkın içinde sosyal olabilmek güzel bir şey. E, ama üzüldüğüm noktalar da tarımın birazcık daha değersiz kaldığı.
Peki onu soracağım İbrahim Bey. Şimdi siz e, şu anda aile yaşantınız güzel, Allah ziyade etsin. İşiniz güzel.
Niçin? Önce ben de size sorayım. Ee, Serik Ajans olarak halkın huzurunda. Ziraat Odası Başkanlığı'na aday olduğunuz duyumumuz doğru mu efendim?
Doğrudur. Bunu halkın huzurunda yine söylüyorum. Ziraat Odası'na neden aday oldum? Ee, baktım ki e, bu normal mevcut bizim tüm odalarımızda da aynı sistem var. Ziraat Odası'nın e, temsil yetkisi otuz senedir Serik'te. Benden önce Zeki Demir sanırım, Zeki abi Ziraat Odası Başkanı olmuş. Onda da güzel çalışmalar yapılmış. otuz yıldır e, Serik'te bir tane ziraat mühendisi bu odaya aday neden olmadı diye düşündüm. E, baktım ki e, bir de gençlerin artık önünün açılması gerektiğini düşündüm açıkçası. Artık hani bu siyasette de aynıdır. Gençler hep sen bekle, daha zamanın var. Hep bekle, bekle, bekle. Ama gençler bakıyorum hani delegelerle görüşmelerimde de aynısını söylüyorlar. Bizi hep beklettiler. Bekledik, bekledik. E şimdi bakıyor e, yaşı adamın kırk beş olmuş. Biz hala bekliyoruz diyor. Normalde hani ufuk ve düşünce olarak çok dolu insanlar var delegelerimizde. Bunlara hiç söz hakkı verilmemiş. Ha, e, Ziraat Odası'nda inşallah bu e, şeyle e, bizim yanımızda olan yönetim şemasıyla çok güzel işler yapabileceğimize inanıyorum. Şimdi
Peki duyduğunuz sıkıntılar nedir mevcut Ziraat Odası yönetiminden efendim?
ya sıkıntılarımız yaklaşık hani bir sekiz on yıldır, sekiz, sekiz yıldır başkanımız, yani mevcut başkan, şu anki başkan yönetimde, bizim ha, Sayın Mustafa Yavuz yönetimde.
Sayın Mustafa Yavuz.
Ee, bakıyorum ki sekiz on yılda da bizim il, il, ilçemizde afet olayı çok fazla oluyor. Afetlerde bile çiftçinin yanına gelip bir geçmiş olsun dileğinde bulunmadı. Halk insanı olmasını istiyoruz yani başkanın. Benim gayem de bu zaten. Halkın içinde olsun, halkın sesi olsun. Şimdi biz e, yönetim şeması olarak baktığımızda seçtiğimiz insanları tekrar yanımızda göremiyoruz. Nasıl göremiyoruz? Halkla artık kopmaya başlıyorlar. Birilerinin e, altına giriyorlar veya hani birilerinin e, yönetim şemasıyla ilerlemeye başlıyorlar. Bizim böyle bir gayemiz yok. Halka tamamen bağımsız şekilde e, tarımı, Serik tarımını, Serik e, çiftçilerini bağımsız şekilde temsil hakkını istiyoruz.
Peki e, Serik'teki tarım potansiyelini bize e, metrekaresiyle, konumuyla açıklar mısınız Sayın Mühendisim?
Tabii ki, tabii ki onların zaten araştırmalarını ben normal projelerimde de ya da hani e, sürekli arazide olan bir mühendis olarak hani e, Serik topraklarının e, değerini veya Serik topraklarının e, Artık ziraat mühendisi olarak pH değerlerini ya da e, sonrasında e, toprakta tuzluluk, çoraklık ya da e, kinli tınlı toprak yapılarına kadar çoğunu biliyorum. Yani şimdi serimizin de bir milyon iki yüz dekar bir e, yüz ölçümü var. Bunun dört yüz elli bin dekarı e, tarım arazisi olarak e, kullanılıyor. Örtü alt alanımız toplamda kırk yedi bin dekar. E, meyve üretim alanımız altmış üç bin dekar. Tarla bitkilerimiz de yüz seksen bin dekar e, olarak e, sınırlandırılıyor. Ya şimdi düşündük mü bizim serimizin e, gerek ülke, ülke gerek dünya e, pazarında ya da dünya ekonomisinde değer kazanmış bir ilçe konumunda. E, biz de bunları dedim ya e, güzel şekilde ya da iyi hizmetlerle dünya pazarında ya da ülkede, ülke pazarında daha güzel e, sunabiliriz. Ürünlerimizi, tarım ürünlerimizi sunabiliriz. Şimdi e, bakıyorum.
Peki Sayın Başkan, Ziraat Odası'nın bu ürünlerin değerlenmesindeki aktivitesi sizce ne olabilir efendim?
Ya şimdi mesela e, yakın gündemden, tabii ki yakın zamandan başlayalım.
Bir örneklersek.
Şimdi zeytinyağı sıkıldı. Bu sene de zeytin verimlerimiz çok yüksekti bölgemizde. Ee, şimdi zeytinyağlar sıkıldı. Halk zeytinyağı satabilecek bir yer bulamıyor. Şimdi Serik Ziraat Odası olarak çiftçimizin e, asit oranlarını ölçtükten sonra e, zeytinlerinin belli bir değerde olanları alıp Serik Ziraat Odası adına çiftçi, e, çiftçinin malını değerlendirip satılabilir yani bunlar. Kâr amacı gütmeksizin.
Evet.
Ama bunda çiftçi ulaşabileceği kurumlar e, ya da ulaşabileceği yerler kısıtlı. Ulaşamayız yani. Şimdi bir kurum olsak biz oda olarak bunu yapsak emin olun ki e, herkes alır. Mesela en örneğini vereyim. Tarım kredilerde şu an gidiyoruz, gübre almaya gidiyor halk. E, şey yapıyorlar, e, bulgur, çay bunlar satılıyor tarım kredi kooperatifleri adına. Ya da e, Batem'de gül reçeli, karpuz reçeli, portakal reçeli satılıyor. Biz neden Serik Ziraat Odası olarak bunları yapmayalım ki?
Evet. Peki e, bazı özel sohbetlerimizde Sayın Başkan, Serik Ziraat Odası'nın e, toptancı hal ile gereken iletişimi sağlayamadığından bahsediyordunuz.
Evet.
Bu konuyla ilgili bir açıklama yapar mısınız efendim?
Ya tabii ki ya bizim bölgemiz normalde Ağustos'ta üretime başlayan bir bölge. Ee, Ağustos ayında üretime başlanan bir bölge genellikle Ağustos, Eylül'de başlayıp Haziran'a kadar süren bir sürecimiz var. Ağustos'ta şimdi e, ürünlerimizi diktik şeye, toprağa, biberimizi, domatesimizi. Normalde e, hal satışı e, başlama döneminde piyasa kurulmuyor bizim burada. Piyasa e, Normalde belli bir fiyatımız oluşturulmuyor. Serik Ziraat Odası piyasayı belirleyebilir ya da hal olarak e, irtibat halinde kalabilirler. Bu sene başımdan geçen olayı anlatayım. Üç burun biber topladık şeyde, e, seramızdan. Hale götürdüm. E, normalde piyasa yokken on beş liraydı. Serik'te e, piyasa kuruldu. Direkt on liraya düştü biberimiz. Ya çiftçinin malı değerlensin istiyoruz. Piyasalar bir günde beş lira düşmez. Düşerse düşüşte de bir lira bir lira düşsün, artışta da bir lira bir lira yükselsin. Yani bir T L. Şimdi e, geçen çilek, geçen hafta çileklerimiz kırk liraydı. Örneğini veriyorum. E, bir hafta içinde yirmi beş liraya düştü. Bunu bir liraya düşürse kaybımız daha az olacak. Ziraat Odası da burada gidip piyasada bir mühendisini veya bir yetkiliyi bulundurabilir. Benim düşüncem böyle.
Yani e, diyorsunuz ki üretilen sebze fiyatlarında bir otokontrol sistemi getirilmelidir.
Tabii ki getirilmeli.
Buna da etken olması gereken kurum öncelikle Ziraat Odası olmalıdır diyorsunuz.
Evet, kesinlikle Ziraat Odası olmalı. Çünkü şöyle düşündük mü, Ziraat Odası'na, Serik Ziraat Odası'na kayıtlı on yedi bine yakın çiftçimiz var. Ya bunlar da dedim ya, çiftçinin bu zamana kadar kimse yanında durmadı. E, duyulmuyor da. Şu an hani e, artan enflasyon fiyatlarında diyorlar ki çiftçinin sebze fiyatlarına müdahale edeceğiz. Ya edelim ama sebzeyle olmuyor sadece enflasyon. Geçen hani TÜFE'ye giren ürünlere baktım. Otel konaklaması bile e, enflasyona dahil ediliyor. Biz hani çiftçi olarak otel konaklaması yapmıyoruz ki yani şeyde e, gidemiyoruz yani. Biz turizm kentindeyiz. Serik'te hangi çiftçimiz gidip de şu beş yıldızlı otellerde tatilde bulunmuştu yani, bulunmamıştı.
Evet.
E, maliyet olarak on on beş milyardan bahsediyorlar bir günlüğüne. Çiftçi onu alın teriyle kazanmak için iki ayını, üç ayını veriyor.
Peki Sayın Başkanım, Ziraat Odası Başkanı adayı ol, olursanız izleyeceğiniz yol nedir efendim?
İzleyeceğim yol ha, öncelikle halk adamı olmak.
Öncelikle.
Gayem bu. Ben hani dedim ya, e, halk insanı olarak zaten ve de tarım insanı olarak bu yola çıktım. Buradaki temel hedef halkın içinde olup halkı dinlemek. E, iki ayda bir gidip köy kahvelerinde toplantı. E, sonrasında insanların dertlerini, sıkıntılarını dinlemek gerek. Sadece koltuğa oturmayla bazı şeyler olmuyor. Benim dedim ya, e, mevcut Başkan Mustafa Yavuz yedi sekiz yılda hangi çiftçinin gidip derdini dinledi?
Tabii onun cevabı Sayın Başkan Mustafa Yavuz'a aittir efendim.
Onu da zaten hani mevcut Mustafa Yavuz Başkanımı da bekliyorum.
Evet.
Diğer adaylar da gelsin. Onlar da konuşsun. Onlar da halka meramlarını anlasın. Yani onlar da söylesin düşüncelerini, fikirlerini. Halk da bizi bilsin ki hani kime oy verdiğini e, bilelim. Benim üzüldüğüm noktalardan birisi de Ali Bey e, Ziraat Odası seçimlerinin hani esnaf odaları gibi e, delegelik sistemi değil de direkt şahısların oy kullanması ya da köylerde kurulan sandıklarla şahıs temsiliyeti daha şey. Çünkü delegelerin e, gerek siyasi baskılar gerekse e, rant ve çıkar ilişkileri olduğunu duyuyoruz yer yer. Hani e, bunu herkes için söyleyemeyiz ama e, bazı e, baskı altında kalan delegeler olabiliyor.
Yani genelde bütün seçimlerde delege ve yani bu bir yarıştır. Tabii delegenin kazanılması ve e, kurumun sistemi neyse delege seçimleri ona göre yapılıyor galiba.
Evet.
Bu delege seçimlerinde herhangi bir usulsüzlük vardı diyebilir miyiz Sayın Başkan?
Usulsüzlük noktasında bir şey diyemem ama benim üzüldüğüm noktamız, üzüldüğüm nokta bu normalde seçmen listeleri on beş gün öncesinden gelmişti illaki ya da hani seçim olacağı. Bize hani normal delegelere iki gün, üç gün öncesinde e, ulaştı. Ben Perşembe günü aldım. E, o köyümde, mahallemde kimin oy kullanacağını Perşembe günü aldım. Cuma gün adayım dedim ve yola çıktım. E, köyde temsil hakkını, yani mahallem benim temsil hakkını bana layık gördü. Teşekkür ederim onlara da hepsine. E, ve de sonuna kadar arkandayız dediler. Ben de Burmancı köyünü en iyi şekilde e, Ziraat Odası seçimlerinde temsil edeceğim.
Peki İbrahim Şahin deyince Serik'te bir başka kimya mühendisimiz ve Serik'in gerçekten parlayan yıldızı <clears throat> e, ve şu anda Naturalya Kimya Grubu Başkanı ve Serik Spor Başkanı İbrahim Şahin var. Sizi zaman zaman onunla da karıştırıyorlar. Ee, Sayın Serik Spor Başkanı İbrahim Şahin ile yakınlığınız, konumunuz nedir Sayın Başkan?
Ya bir akrabalık yok ama hani İbrahim abinin genç ve potansiyel dinamik bir insan olması açıkçası e, benim tasnif ettiğim bir konu. Dedim ya artık e, serik siyasetinde, ülke siyasetinde veya hani bu oda e, ya da hizmet kurumlarında, sivil toplum örgütlerinde e, genç insanların ve de ufku geniş olan insanların söz hakkı verilmesini e, gerektiğini düşünüyorum yani.
Sivil toplum örgütlerinde, yani İbrahim Bey size bir örnek mi oldu diyelim adaşınız?
Ya örneklik olabilir ya da hani biz de bir yerlere gelmek e, gelmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani tüm gençlerin üniversite mezunu olsun olmasın söz hakkı verilmesi lazım.
Evet. Evet, e, isterseniz bir toparlayalım Sayın Başkanım. Bu gidişle herhalde önümüzdeki yapacağımız yayınlarda biraz daha geniş ve kapsamlı sizinle bir arada olacağız. İsterseniz bugün saygıdeğer Serik Ajansı izleyicileri, İbrahim Şahin'i tanıdık. Bize kendisini anlattı. Biz de çıktığı yolda kendisine başarılar diliyoruz efendim. Buyurun Sayın Başkanım, halkımıza vereceğiniz mesajı birlikte alalım.
Mahallelerde seçilen delegelerde ya da hani sonuçta siz bunlara temsil hakkı vermişsiniz. Birazcık daha seçilme noktasında sizin de söz hakkınız olsun. Sonuçta sizi temsil eden bir insan olduğu için siz de mevcut adayların içinden size kim layıksa ya da serimizi kim temsil edecekse onu seçmenizi rica ediyorum. Ee,
İbrahim Bey, bugün Ziraat Oda Başkan adaylığınızı açıkladınız. İbrahim Şahin'i halkımız tanıdı. Ziraat Odası üyelerine, çiftçilerimize ve Serik halkına vermek istediğiniz bugün için, bu akşam için son mesajınızı alabilir miyim efendim?
Tabii ki. Ee, otuz yıl sonra otuz yaşında bir ziraat mühendisi Serik Ziraat Odası'nı yönetmek için e, yola çıktı. Ve de bu yolda dedim ya, mahallemizde e, delegelerimizi e, desteğini bekliyorum. Bunun sebebi yeni ufuklar, yeni yüzler, yeni düşünce ve fikriyatlar emin olun ki serinizi daha güzelleştirecek. Serik tarımına daha fazla değer katacaktır.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben sizlere teşekkür ederim.
Saygıdeğer Serik Ajans izleyicileri, bir başka yayında buluşmak üzere. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar, sevgiler, saygılar.